E, Heybe Kreatif Reklam Ajansı'nda e, görev alıyorum. Asıl oradaki görevim pazarlamadan sorumlu olmak, e, yeni müşteri ilişkileri, müşterilerin devam eden projelerin ilişkilerine bakıyoruz. Tabii ki e, bizde de gündemi ağırlıklı bir şekilde artık hani Metaverse oluşturuyor. E, neden diye sorursanız çünkü tüm dünya oraya evrilirken reklam ajanslarının ve müşterilerimizin evrilmemesi çok garip kaçardı. E, biz de burayı öğreniyoruz, çalışıyoruz. E, bize göre şimdi sunumumuzun konusu da şu: yeni yüzyılın interneti Metaverse mi? Bence evet. Hatta daha da büyük bir e, dünya burası. Çünkü e, klasik interneti aslında ele alıp bu konuya biraz daha e, göz atmak gerekiyor. Neden diyeceksiniz? Öncelikle şöyle yapalım isterseniz. E, dünyamızda hiç internet yok mu gibi düşünelim. E, bin dokuz yüz kırklı yıllara gidelim. Mesela bin dokuz yüz kırklı yıllarda biz yaşamış olsaydık, birisi bize gelip şunu deseydi. E, yarın öbür gün öyle cihazlar çıkacak ki e, bir pencereye bakacaksınız. O pencerede izlediğiniz bir şeyi aynı anda tüm dünyadaki herkes de izleyebilecek. Konuşabilecekler, görüntülerini görebilecekler. E, o pencereler üzerinden alışveriş yapacaksınız. O pencereler üzerinden kıyafetini seçeceksiniz deselerdi belki bize deli gözüyle bakarlardı. E, bin dokuz yüz kırklı yıllarda deli gözüyle bakarlardı. Bir bin yıl geriye gitsek mesela, o zamanki insanlara bunu anlatmaya çalışsak kesinlikle metafor kullanırdık. Derdik ki yani gelecekte öyle şeyler olacak ki aynı anda herkes birbirini görebilecek. İşte olduğunuz yerden bütün ihtiyaçlarınızı giderebileceksiniz gibi metaforlar kullanırdık. Tabii insan bilmediği konular hakkında böyle metaforlar üzerinden, benzetmeler üzerinden, e, düşünceler üretip karşı tarafa anlatmak zorunlu hissediyor. Şimdi Metaverse dünyası da algılayabilenler için algılayamayanları anlatmakta biraz güçlük çektiğimiz ama bir yanda da herkesin internet gibi kullanacağı, dünyamızı kökten değiştirecek aslında birçok farklı teknolojinin bir bütünü. Şimdi internet diyoruz. Mesela hep şu konuşmalara tanık oluruz. Ya abi ara internette bul. Ya internette kesin vardır. Aa ben onu internetten aldım. Geçen de arabamın yedek parçasını internetten buldum dediğimizde aslında biz interneti bilmesek de kullandığımız için internetin mantalitesini bilincimize yerleştirmiş durumdayız. Yani internetin şu an sorsam hepimiz terimsel olarak anlamını belki bilmiyoruz, açıklamayız. Ama o kadar içindeyiz ki, o kadar hayatımıza yerleşmiş ki hayatımızdaki çoğu her şeyi biz internette arayıp buluyoruz.
Özellikle annelerimiz, babalarımız, yani X nesli, ben onu internetten aldım. İnternette daha ucuzu vardır. Alışverişi bile artık, yani mutfak alışverişini bile internetten yapıyoruz. Çocuklar söylüyor diye cümleleri tanık oluyorsunuzdur. Şimdi bunların mantalitesinde böyle zihnimize yerleşmesi tabii ki uzun zaman aldı. Yani Türkiye'de aktif olarak internet belki son on yıldır çok ciddi şekilde kullanılıyor. Onun öncesinde böyle tek tük kullanılıyordu. Tabii internetin temelini öğrenmek için bilgisayarların da temelini bilmemiz lazım. bin dokuz yüz kırklarlı yıllarda ilk bilgisayar üretiliyor. ENIAC. ENIAC o dönemde, e, savaş teknolojisinde top atışlarının hesaplanmasında, belli başlı algoritmaların hesaplamasında kullanılıyor. Tabii çok eski bir teknoloji, ilkel bir teknoloji bugüne göre. Ama ilk bilgisayarın adımı ENIAC'la atılıyor ve ENIAC dünyayı değiştirecek ilk adımı sunuyor bize. Çünkü bir ihtiyaç olarak sunuyor. Hesaplamalar yapılması gerekiyor. Bunları niye söylüyoruz? Çünkü bilgisayarların temelini bilirsek bu işi daha böyle kökten kavrayabiliriz. Sonra dünyayı değiştiren muhteşem bir şey oluyor. Bakın on iki Mart bin dokuz yüz seksen dokuz internetin tarihidir. Şimdi internetin ne olduğunu bilirsek tam olarak Metaverse'i de daha iyi anlarız. Çünkü kökeni burası. Aslında biz iki boyutlu Metaverse dünyasında şu an yaşıyoruz. Ee, bunu algılamamız lazım. Şimdi W W W ekranımıza tarayıcıları ne yapıyoruz? İşte w w w nokta hürriyet nokta com nokta t r, w w w e, işte hepsiburada nokta com gibi web sitelerine girmeden önce üç tane W yazıyoruz. Peki bu W'nin ne olduğunu biliyor muyuz gerçekten? Yani niye biz onları yazıyoruz? Onları yazmadan internete giremiyoruz. İnternet nedir? Bunları çözmemiz gerekiyor. Bakın on iki Mart bin dokuz yüz seksen dokuzda tüm dünya birbirine bağlanıyor aslında. World Wide Web, yani dünya çapında ağ demek. E, W W W. Yani biz aslında dünya çapındaki bir ağ sistemine bilgisayarımıza bağlanıyoruz. Şöyle düşünün. Şimdi her bilgisayar aslında birbirine bağlandığı ve konuştuğu bir ağ var ve bunlara bir standart lazım. Nasıl anlatayım bunu? Şimdi biz Türkiye'de yaşıyoruz. Biz Türk'üz millet olarak ve nasıl anlaşıyoruz? Türkçe diliyle anlaşıyoruz. Aynı dili bildiğimiz için iletişimimiz çok kolay. Şimdi bilgisayarlar için de bu gerekli. Bilgisayarlar da aynı bir dilde, aynı bir frekansta, birbirlerini anlayacak şekilde bir ağda toplanırlarsa birbirleri arasında konuşabiliyorlar. Temel mantıkla anlatmak gerekirse. Şimdi World Wide Web'de, ya dünya çapındaki bu ağda bunu sağlıyor. on iki Mart bin dokuz yüz seksen dokuzda bilgisayarlar arasındaki bu bağlantı standart hale getiriliyor ve internetin ilk temeli, ilk adımları o zaman atılmış oluyor. Biraz daha bunu tekniğe dökelim, daha basit anlatalım.
Örnek veriyorum. H T M L formatındaki içerikler dediğimiz içerikler H T T P gibi erişim olanağı sağlayan bir ağla birbirine bağlanıyor. Şimdi bu çok karmaşık bir tanım. Ya şimdi ben bile okurken ya dedim bu nasıl anlatılır ki? Hani bunu anlatmak çok zor. Bunu daha basit bir içeriğe döktük. Şimdi H T M L dediğimiz şu. Birazdan daha kolay bir örnekle anlatacağım. Biraz daha tekniğini anlatalım. Şimdi benim bilgisayarımda yazdığım bir yazı var mesela. İşte üç yüz kelimelik bir yazı yazdım. Şimdi bu üç yüz kelimelik yazıyı benim başka bir bilgisayara aktarabilmem için standart bir dile dökmem lazım onu. İşte H T M L dediğimizde bu standart dil, yani bilgisayar dili diyebiliriz buna. H T T P de bu H T M L dilinin diğer bilgisayarlar arasında gidip gelmesini sağlayan aracı bir teknoloji. Bunu daha basitçe şöyle anlatabiliriz. Mesela otuz tane komşumuz var. Bu otuz tane komşumuzun hepsi farklı dil konuşuyor. Benim bunlarla anlaşmam imkansız. Bizim ortak bir dilde konuşmamız lazım. H T M L de burada İngilizce konuşmak olsun. Eğer bütün komşularım, ben de İngilizce biliyorsam ben telefonda bütün komşularımla İngilizce çok rahat konuşurum ve iletişim kurarım. İşte H T M L dediğimiz İngilizce konuşmak, H T T P dediğimiz aracı teknolojide telefon oluyor. Yani biz kendi dilimizi İngilizceye çevirerek, yani H T M L diline çevirerek telefonda da aracı olarak H T T P teknolojisini kullanarak diğer komşularla, yani diğer bilgisayarlara bağlanıyoruz ve aramızda bir ağ oluşturuyoruz. İşte biz buna internet diyoruz. Yani daha basit anlatmak gerekirse aslında Metaverse'ün de internetin de temeli bu. Biz şu an zaten iki boyutlu Metaverse dünyasında yaşıyoruz. İnternete bağlıyız. Aslında çok birçok şeyimizi bilgisayar üzerinden hallediyoruz. Metaverse de aslında internetin üç boyutlu arttırılmış gerçeklik versiyonu. Çok da böyle, e, üst boyutta bir şey değil. Sadece deneyim eksikliğimiz olduğu için orada bize çok garip geliyor. Ve algılamak için biraz içine girmemiz gerekiyor. Şimdi ikinci bölüme geçelim. İlk bölümde klasik internet dünyasını anlatmaya çalıştık yani. Orası bizim şu ana kadar kullandığımız dünya. Peki nedir bu Metaverse dünyası? Bakın bu, bu tarz görselleri böyle çok görürsünüz. Metaverse diye arattırdığınızda böyle mor, mora yakın renkler, işte böyle garip garip böyle resimler, tasvir edilecek dünya hep böyle anlatılır. Belki bundan daha güzel, daha böyle iç açıcı görselleri göreceğiz ileriki zamandan. Şimdi Metaverse'ü şöyle anlayabiliriz. Bir anda hayatımıza girdi. Nasıl girdi? Facebook bir gün çıktı dedi ki arkadaşlar ben ismimi değiştiriyorum. İsmim Meta. Yakın gelecekte de Metaverse diye bir dünya kurulacak. Bu dünyada her şey değişecek. <coughs> Ve değişmesini sağlayan şey şu. Görselin sağ tarafında bir çocuk var görüyorsunuz ve kafasına bir tane e, cihaz takmış. Bu cihaz arttırılmış gerçeklik cihazı dediğimiz V R gözlüğü. Ne işe yarıyor?
Bu gözlüğü taktığınız zaman siz nasıl bir gözlük takarsınız? İşte gözünüz bozuksa gözlüğü taktıktan sonra gözünüzde böyle iyileşme olursa bu gözlük de size üç boyutlu olarak bir dünya yaratıyor. E, animasyon dünyası. Ve siz bu dünyada nasıl bilgisayarda hareket ediyorsanız bu kollar yardımıyla da o dünya içerisinde hareket edebiliyorsunuz. İşte menülere tıklayabiliyorsunuz. Ekranda gelen pencerelere tıklayabiliyorsunuz. Metaverse'ü Metaverse yapan aslında bu gözlük. Yani siz bilgisayar ekranı yerine bakmak yerine, bilgisayar ekranına bakmak yerine bu gözlüğü takıyorsunuz. O bilgisayarın, şey, o gözlüğün içindeki ekran içerisinden size sunulan içeriklere tıklıyorsunuz. İşte size sunulan içerikler üzerinden hareket edebiliyorsunuz. O kollar yardımıyla tıklayabiliyorsunuz. Oyunlar oynayabiliyorsunuz. Metaverse'ün olayı tamamen bu. Ha ileride ne olacak? Teknoloji çok daha gelişecek. Bu gözlükler kalkacak. Yerini lenslere bırakacak. Belki bildiğimiz şu klasik gözlüklere bırakacak önce. Sonra lenslere bırakacaklar. Biz hiç bilgisayarlara ihtiyaç duymadan gözümüze taktığımız lens aracılığıyla farklı bir ekran üzerinden farklı bir boyuta geçeceğiz. Biraz algılaması karışık gelebilir. İnternette bu gözlükler satılıyor şu an. İsmi Oculus Quest iki. Yaklaşık yani yedi bin lira bir fiyatı var. Bu gözlüğü taktığınızda yüzünüze takıyorsunuz. Size başka bir bilgisayar arayüzü geliyor. O arayüz üzerinde mesela Netflix kullananlar bilirler. İşte pencereler gelir böyle. Film, dizi kategorileri gibi. Bu gözlükte de açtığınızda firmaların uygulamaları geliyor. Örnek veriyorum. National Geographic'in bir uygulaması var. Eğer bu gözlüğü indirmişseniz elinizdeki o mouse'larla tıklıyorsunuz. National Geographic'in size sunduğu içerikleri ziyaret edebiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Antarktika'ya tıklıyorsunuz. Bir anda kendinizi Antarktika'nın üç boyutlu evreninde buluyorsunuz. Oradaki buzullara gidiyorsunuz. Penguenleri ziyaret ediyorsunuz. Fotoğraflarını çekebiliyorsunuz. Kano kullanabiliyorsunuz. Bunlar hep size sunulan üç boyutlu animasyon içeriklerle oluyor. İşte Metaverse dediğimiz evrenin en basit anlatımı bu şekilde olabilir. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde gözlüğü taktığımız anda Metaverse dünyasına girmemiz için mutlaka bir gözlüğü takmamız gerekiyor bu arada. Şu an bilgisayar ekranından da deneyim yaşanabiliyor ama en iyi deneyim yaşamak için bu tarz gözlüklerle o dünyaya girebiliyoruz. Gözlüğü taktığımızda bize böyle pencere geliyor. O iki elimizde tuttuğumuz fareyle bu pencerenin içinden git yapmak istediğimiz işlemleri, bize sunulan içerikleri buradan görebiliyoruz. Gelecekte de ne olacak? Aynı biz kendi bilgisayarımızda e, diğer in, tüm dünyadaki web sitelerini yani bilgisayarları gezebildiğimiz gibi gelecekte de herkes de bu gözlükten olacak. Hepsi aynı ağa bağlanacak ve biz bu gözlükle aynı sisteme bağlandığımız zaman diğer insanların da oradaki böyle avatar dediğimiz kendi görüntülerini ziyaret edebileceğiz, dükkanları ziyaret edebileceğiz, oradaki içeriklere direkt erişebileceğiz. Şu an kafamız almayabilir.
Ama yavaş yavaş bu dünyanın içerisine girdiğimizde bu işlerin böyle daha böyle aşina olduğunu göreceğiz. Yani şu an Metaverse dediğimizde hani nedir bu Metaverse diye zihnimiz soru soruyor. <coughs> Direkt şöyle cevap verebiliriz. İnternetin üç boyutlu versiyonu. Peki bu Metaverse'e nasıl gireceğiz? Şöyle, Metaverse nedir? Metaverse dedik yani internetin üç boyutlu versiyonu. Yani biz şu an nasıl bilgisayardan dünyayı keşfedebiliyorsak, örnek veriyorum ben New York'un sokaklarını Google Maps'ten girip gezebiliyorum. Onun üç boyutlu versiyonunu da Metaverse'te yapacağım. Nasıl yapacağım? Gözlüğümü takacağım e, kafama. Oradan Google Maps uygulamasını indireceğim. Google Maps uygulamasıyla orada direkt meta, şey, New York sokaklarında, Miami sokaklarında yürür gibi hareket edeceğim. Metaverse dediğimiz olay en basit anlatımıyla bu. Bakın şurada bir görüntü var. Metaverse'ün sunduğu bize teknolojilerden bir tanesi de herkes kendi avatarını, mesela şurada gördüğümüz soldaki abi gibi, sağdaki abla gibi kendi böyle dijital görüntümüzü oluşturup bu görüntüyle de var olabiliyoruz orada. Ben avatarımı oluşturuyorum. İsmim zaten kafamın üstüne yazıyor. Sağda da ablamıza yazdığı gibi. Bu avatarlarla da, da Metaverse'de var olup oyunlar oynayabileceğim. Orada sinemalara katılabileceğim, konserlere katılabileceğim. Yani bizim taktığımız gözlükteki uygulamalar bize ne içerik sunabiliyorsa biz o uygulamalar aracılığıyla bildiğiniz bu dünyada yaşayacağız. Bu dünyada hareket edeceğiz. Mesela şöyle bir örnek daha sunabilirim. Mesela iPhone'dan önce hayatımızda uygulama, app mantığı hiç yoktu. Biz Nokia telefonlar vardı, akıllı telefonlar, sonra Ericsson. Uygulama indirirdik. Ama bir anda iPhone çıktı. Ne oldu? App geldi. Ben hatırlıyorum. İlk app'i ben gazetede Akbank, e, Akbank'ta görmüştüm. Akbank iPhone uygulamasını çıkarmıştı. Bunu indirip kolaylıkla bankacılık işlemlerinizi halledebilirsiniz diyordu. Direkt şunu sormuştum ya, web sitesi varken niye app'e gireyim? Ama sonra anladım ki telefon kullanırken uygulama kullanmak, app kullanmak daha kolay, daha basit, daha hızlı ve daha farklı avantajları var. Şimdi zihnim o an o app dünyasını algılamamıştı ama işini kullandıkça o app'lerin ne olduğunu anlamıştım. Şimdi Metaverse nedir diye sorduğumuzda da direkt internetin üç boyutlu dünyası diyoruz. Yani biz bilgisayar ekranından çıkıyoruz. Göz, kafamıza taktığımız artırılmış gerçeklik gözlüğüyle bu internete giriyoruz ve o gözlüğün içindeki uygulamalar aracılığıyla biz oyunlar oynayabiliyoruz. O gözlüğün içindeki uygulamalar aracılığıyla filmler izleyebiliyoruz. Mesela gözlüğü takıyoruz. Gözlüğü taktıktan sonra gözlüğün içinde eğer Netflix uygulaması varsa Netflix'in bize sunduğu arttırılmış gerçeklik üç boyutlu filmleri biz o gözlük aracılığıyla izliyoruz.
Gözlüğü takıyoruz. Gözlüğün içerisinde bir tane mesela tenis uygulaması var. Tenis uygulamasına giriyorum. Eğer arkadaşımla o tenis uygulaması yüklüyse ben o tenis uygulamasında arkadaşımla, avatarımla bu ekranda göründüğü gibi buluşuyorum ve tenis oynuyorum. İnternetten tek farkı üç boyutlu olması ve sanki ben üç yüz altmış derece bir, e, yeni bir odadaymışım gibi hareket etme özgürlüğü veriyor bana. Dediğim gibi ileride bu arttırılmış gerçeklik gözlüklerinden çıkıp lenslere kadar, akıllı lenslere kadar gidecek. Daha üst boyutu da var. Metaverse size nasıl ve nereden gelir? Şimdi en büyük soru bu. İnternette de arama motorlarında aranan, insanların da merak ettiği şey bu. Ya nedir bu? Metaverse'te arsa alınıyormuş. Metaverse'te mağazalar, işte firmalar mağaza açıyormuş. Metaverse'te işte insanlar geziyormuş, toplantı yapıyormuş. Nasıl gidiyoruz bu Metaverse'e? Nasıl, nereden giriliyor? Şimdi şunu açıkça konuşmamız lazım. İnternet şu an kurulu. Kurulan mantığımız şu. Dünyadaki her bilgisayar şu an birbirine bağlanıp rahatlıkla iletişime geçebiliyor. Aslında her bir web sitesi bir bilgisayar demek. Yani Hürriyet nokta com nokta tr dediğimiz web sitesi aslında bir bilgisayarda kurulu. Ve o bilgisayarda kurulu olan Hürriyet nokta com nokta tr web sitesi o bilgisayar aracılığıyla internete yayılıyor. Yani aslında o bilgisayarlar birbirine bağlı olmasa Hürriyet nokta com nokta tr'de biz göremeyiz. Ve bu hazır altyapı sayesinde biz web sitelerine şu an girebiliyoruz. Şimdi Metaverse dediğimiz o kurgulanan evren aslında tam olarak şu an kurulmadı. Şu an biz ön ataklarını görüyoruz. Ne demek bu? Metaverse dediğimiz evrenin, o bahsedilen kurgulanan evrenin tam olarak hayata geçmesi için herkesin evinde birer tane akıllı arttırılmış şey, e, o V R gözlüklerden olması lazım. Herkes o gözlük olduktan sonra herkes o evrene girebilecek. Ve herkes o gözlükler sayesinde birbirine bağlanabilecek. Şu an o gözlükler herkeste yok. Şu an mesela Samsung, H and M, dünya çapındaki birçok marka Metaverse'de dükkan açtıklarını söylüyorlar. Ama yaptıkları şey şu: onlar kendi içlerinde web siteleri üzerinde böyle üç yüz altmış derece deneyimlenebilecek, e, bir uygulama yazıyorlar. Ve o uygulamayı siz dilerseniz web sitenizden de, dilerseniz akıllı arttırılmış gözlüğünüzden de, arttırılmış gerçeklik gözlüğünüzden de deneyimleyebiliyorsunuz. Yani kurgulanan o Metaverse dünyası daha kurulmadı. Şu an sadece kendi imkanlarıyla üç boyutlu tasarımlarını yapan, arttırılmış gerçeklik tasarımlarını yapan firmalar bunu sunuyorlar. E peki nasıl internetten, haritadan bir şey satıyorlar? Onlar da gene kendi ekosistemleri üzerinde <coughs> kendi yarattıkları, e, Tasarımlar üzerinden bir şeyler satıyorlar. Yani şu an dünyada Metaverse ağı tam kurulmadığı için o kurgulanan evren daha işlemiyor. Mesela Samsung e, Metaverse'te şu dükkan açtığını söyledi. Girdim baktım web sitelerinde. Siz de girip bakabilirsiniz. Samsung Metaverse Shop yazın. Direkt e, dükkanlarını deneyimleyebiliyorsunuz. Bildiğiniz web sitesi üzerinden giriyorsunuz. Bakın şöyle görüyorsunuz. Web sitesi üzerinden giriyorsunuz. Buradan hatta ziyaretçi olarak da tıklıyorsunuz e, şeyi, siz söyleyin. E, gezmek istediğinizi. Biraz yavaş işliyor sistem. Sonra size bir tane avatar seçtiriyor. Avatar seçtirdikten sonra e, Decentraland diye bir şey, dünya burası. Buraya giriyorsunuz. Bilgisayardan da buraya gezebiliyorsunuz. Eğer arttırılmış gerçeklik göz, gözlüğünüz varsa onun aracılığıyla üç yüz altmış derecede gezebiliyorsunuz. Bakın altta zaten yazıyor üç D modeller yükleniyor diye. Yani üç boyutlu tasarımlar. Yani Metaverse evreni daha inşa edilmediği için Samsung şunu yapmış. Web sitesi üzerinden üç boyutlu bir dünya inşa etmiş bir mağaza. Ve o deneyimi şimdiden yaş- yaşatıyor size. H and M dediğimiz o büyük giyim mağazası da aynısını yapmış. <clears throat> Bu dünyada kendi üç boyutlu modellemesini hazırlayarak e, Metaverse dünyasına ilk adım atmış. Ama bildiğimiz o Metaverse dünyası daha kurulmadı arkadaşlar. Daha ona çok var. Ha, bu ne olur? İleride, ileride bu arttırılmış gerçeklik gözleri biraz, gözlükleri biraz hantal ve kaba. Onlar kalkacak. Onun garantisini verebiliriz. Yani bir ilk başladıktan iki yüz sene sonra direkt akıllı lensler devreye girecek. Gözünüze takacaksınız. O lensler beş G internetle bağlı. E, yüksek hızda internetle bağlı. Siz o ge-, lensler aracılığıyla direkt o dünyaya bir anda bağlanabileceksiniz. Bilim kurgu filmlerinden çıkmış her şeyi orada deneyimleyebileceğiz. Metaverse'ü daha iyi anlayabilmeniz için izlenebilecek filmleri koydum. Bu filmleri hakikaten izlerseniz daha iyi, daha güzel kavrayabilirsiniz. Bir tanesi yakın dönemde çıkan Ready Player One. Burada bir oyun dünyası var. Bu oyun dünyasına herkes akıllı gözlükleriyle bağlanıyor artık gerçek gözlükleriyle. Ve direkt burada yarışıyorlar, ödüller kazanıyorlar ve muhteşem bir dünya. Görsel şov. Mutlaka izlemenizi öneririm. Ee, ben bayılmıştım ve yakın gelecekte bunlara çok tanık olacağız. on üçüncü kat filmi. Bu eski bir filmdir ama kült bir filmdir. Ee, gerçekten Metaverse'ün en ileri seviyesi. O kadar diyorum. Bilinç aktarımına kadar gidiyor. Yani gerçekliği ayırt edebileceğimiz muhteşem bir dünya. Matrix, aslında Matrix de e, bir nevi Metaverse dünyasından uyanan insanların halini anlatan bize bir muhteşem bir senaryo.
E, Matrix'i izlemeyen varsa mutlaka üç filmde peş peşe izlesin. Free Guy, bu da yeni çıktı. Apple T V'de var. E, Metaverse'ü tersine anlatan e, başka bir film. Spoiler vermeyeceğim. <coughs> Diğer filmleri izledikten sonra izlerseniz tadına doyamazsınız. E, çok güzel anlatmışlar burada da. Existence Z, bu da Türkçesi varoluş. Metaverse'deki gene gerçekliği ileriki seviyede Metaverse dünyasında gerçekliği karıştırıyor insanlar. Yani ha, hakikaten Metaverse mi gerçek, biz mi gerçeğiz diye kafalarının karıştığı bir film daha. Eski bir filmdir ama mutlaka bunu da izleyin. Son filmimiz de gene kült filmlerden Avatar. Metaverse'e gene örnek olabilecek bir film. Bunu da izlemenizi öneririm. Ee, bu filmleri izledikten sonra zaten az çok kafanızda yeşerecektir bu dünya. Yani aslında basit düşünmek lazım. Yani internetin üç boyutlu, üç yüz altmış derece üç boyutlu modellemeleri deneyimleyebildiğimiz dünyası. Bunun için arttırılmış gerçeklik V R gözlüğü lazım. O V R gözlüğü üzerindeki uygulamalarla, verilen imkanlarla biz interneti üç boyutlu deneyimliyoruz. Metaverse dediğimiz olay budur aslında. Ve Metaverse dünyasında neler olacak? İnanın bakkallar, marketler, herkes orada dükkan açmak zorunda kalacak. Nasıl internette şu an e-ticaret yapmak zorunda kalıyoruz ya. Bütün arkadaşlıklar, konserler, her şey orada yaşanacak. Çünkü mecbur kalacağız. Konserler orada verilirse konser orada gideceğiz. Arkadaşlarımız orada buluşmak istiyorsa orada buluşacağız. Biraz asosyal, e, içine kapanan bir toplum olacağız. Ve benim öngörüm şu: yazılım bilmeyen, bilgisayar okuryazarlığı olmayan herkesin ister inanın ister inanmayın, istemeden de olsa köleleşeceği bir dünyaya gidiyoruz. O yüzden teknoloji okuryazarlığımız geliştirmemiz gereken, az çok yazılımı, tasarımı bilmemiz gereken, <coughs> kendimizi geliştirmemiz gereken bir döneme gidiyoruz. Diğer, yani elit tabaka bir kısım insan olacak, geri kalan herkes onların kölesi olacak bir dünyaya gidiyoruz. Bunlar kaçınılmaz dispotik gerçekler. Hazırlıklı olmamız lazım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Buradan sunumumu durduruyorum. Ee, benim sunumum bitti. Diğer oturumlara da geçebilirsiniz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.